Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Mini World'te ok savaşları, ok ve yay savaşları map'inde oynayacağız arkadaşlar. İnanılmaz bir ok savaşları map'i var burada. Yani ben ok ve yay savaşları diyorum arkadaşlar. Gerçekten de neden böyle dediğimi anlayacaksınız birazdan. Yani oldukça güzel bir map gerçekten de arkadaşlar. İlk önce aslında bizim de inşa etmemiz gerekiyordu ama maalesef çok fazla ünlü bir map ağzını. Lan ne sıktın bana öyle. Neyse zaten oklar yani gençler. Tamam, güzel. Şimdi şuradaki okları bir alalım. Şurayı bir kapatalım abi. Tamam, güzel. Vurun koçlarım, vurun aslanlarım. Şurada amaç arkadaşlar şuradaki sıfır olan, üzerinde sıfır yazan şeye ulaşmalarını engellemek gençler. Yani oldukça güzel yani bana göre. Ve gençler bu map o kadar da ünlü değil yani, bulmanız biraz zaman alabilir. Ama ben size söyleyeceğim şey gençler. Hani geçenlerde size bir tane map tanıtmıştım gençler. Güzel bir modlu map tane. İşte gençler onun yapımcısının eğer o map'i indirdiyseniz onun yapımcısı yaptı bu map'i gençler. Direkt oradan indirebilirsiniz onun profilinden gençler. Size söyleyeyim yani. Vay anasını, adam ne vurdu ya. I am down. Şimdi gençler biz bir şunun bir kulelerini bir... Lan tek attım lan. Normalde ona tek atılmıyordu abi. Tek mi atılıyordu? Ben doğru yere vurdum ya da normalde ben tek atamıyordum gençler. Videonun önce biraz oynadım. Her neyse gerçekten güzel bir map yani, ben size bunu söyleyeyim. Bir de gençler bekleme ekranımız var burada. Hemen size göstereyim bunu da. Burada böyle dinlenebiliyorsunuz yani. Oyuncuları beklerken ki hemen gelirler büyük ihtimal gençler. Tamam, şimdi ben buradan taret yapacağım gençler, taret. Çünkü taretler gerçekten de iş yarıyor yani, işe yarıyor. Şunları şöyle bir koyalım, konuşlandıralım.
Tamam, şimdi adamlar hemen başlattı bizim. Oo, tek attım. Of, ne gidiyorum be abi. Daha bekle bekle sen. Hemen de bitirmek istemiyorum açıkçası gençler oyunu. Yani size böyle tanıtmak, göstermek istiyordum, hem de oynamak istiyorum yani. Hemen koş sen, hemen koş. Hemen koş. Saklanma lan, gel buraya. Ah, öleceğim. Oy, headshot soktum adama. Ben direkt şuraya bir inşa edelim. Aslında buraya böyle bir şey koyup içeriye girebiliriz. Bir tane okumuz fazladan var. Biraz taret mi yapsam acaba? Ben bunlardan bir yapmak istiyorum. Bir de aa, iki oku da yaptım. Ne sıkıntı yok, buradan yaparız hemen. Şunları bir alalım. İlginç. Bu ok, bu arrow. <laughs> Ne alaka abi? Ha, sen geleceksin geleceksin, babayı gelirsin. Babayı gelirsin babayı. Lan ben ne ara bu kadar şey topladım abi? Bak şimdi abi, bu anti ok şeyi. Anti ok duvarı örüyorum buraya. Normalde gençler bunlara ok attığımızda, hatta size göstereyim bunu. Böyle ok attığımızda yıkılıyor, bu kayboluyor. Ama bunu atarsak kaybolmuyor gençler yani. Bakın ne güzel bir şey gerçekten de. Ben biraz daha buradan hemen anti ok duvarı yapayım. Tamam, çok güzel. 14 tane yaptık. Harika. Abi bütün şeyde de inşa etmek yani çok da mantıklı değil. Biraz da savaşın yani. Biraz gelin burada bizim şeyi almaya çalışın. Yalnız benim şeyler yetmeyecek galiba. Bunu sarmamız lazım, yoksa gelip buradan alabilirler. Yani az da ağzına. Hayır hayır. Taretlerden birini öldürdük bu arada. Taretler önemli gençler yani. Taretler candır ya. Adam da oraya bir tane taret koymuş. Ah, geldim mi bari, geldim mi? Ya. Abi madem inşa etmiyorsunuz ki siz. Abi buraya bir tane şey koydum, kırmışsınız onu da ya. Biraz bundan bir yapalım. Bir tane, hatta iki tane yapalım. Taret yapalım. Taretler önemli yani gençler. Taretler.
Lan ben şey koydum yanlışlıkla. Neyse olsun. Hemen kırarız. Kırarız. Aş. Oo. Aa. Öldüm. Neyse inşallah itemlarımı almazlar ya. Almayın itemlarımı, onlar benim. Vermem. Tamam şimdi güzel güzel güzel. Ağzına. Abi bir inşa ettirtmediniz ya. Şimdi alacak o şey de benim itemlarımı. Yok lan almamış. Güzel görmemiş galiba. Görmemiş. Abi bundan koysan dayanmaz ki. Vay anasını anında vuruyorlar ya gençler. Taret maret. Koy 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 taretleri. Taret koysanıza buraya abi. Ağzına tükürüyorum vallahi geliyorlar. Allah ne verdiyse geliyorlar gençler. Taret koyacağım ben buraya. Ha şimdi sıkıyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Ha yiyorsa gelin. Şimdi yedim sizi bak. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ama buradan tareti öldürmüşler. Şimdi burayı yıkma zamanı. De ne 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 a a a. Budur, tamam. Çok güzel. Bir oyun daha yapalım, ondan sonra daha videoyu bitiririz artık gençler. Gelin bakalım. Şimdi gelmezler ama. Gelmezler ama bana hack diyorlar çünkü. Hack açmıştır bu, ben kaybetmem diyorlardır bak. Bak bak bak, çünkü ben öyle oynuyorum gençler ya. Çünkü map yani bilinmedik bir, çok öyle popüler olmadığı için bilmiyorlar yani. Ben de başta ne yapacağımızı bilmiyordum. Daha sonradan öğrendim yani. Şurada hatta gösteriyor gençler, tabi İngilizce olarak. Bu taretler böyle bize böyle ateş ediyor. Böyle tarıyorlar. Arrow bu var burada. Basit ok. Bakın buna böyle ateş ediyorsunuz. Gençler vurursanız yani yok olmuyor değil de bize sayı yazılıyor ve kazanıyoruz gençler. Bu da bizimkisi yani, kırmızı olan gençler. Her neyse gençler. Yani galiba adamlar gelmeyecek gibi duruyor. Bekleyelim biraz. Bakalım belki aktif arkadaş vardır. Çağıralım bir. Ah bak geldiler.
Bir kişi geldi. Ki bir kişi gelmesi de biraz kötü oldu. Ben direkt şuradan bir hadi ah. Neyse. Ben ilk baştan taret yapacağım. Ne lan? Ne yapıyorsunuz? Hayır oğlum siz hayırdır lan? Kim kimi öldürüyor? Oğlum nasıl öldürüyor o beni? Tabii hemen kill alayım da hemen şey yapayım diye. Bak senin ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Eşek sünnet oldu. Ben buraya bir taret koyayım da sen ayvayı ye. Hatta ağzı seni. Hatta ağızlı. Lan abi bir şey yapma. Bu ne acaba? Ben defansif branch. Defansif bomba. Hayır hayır. Dur bakayım ben. Oraya da bir taret koyayım da sen dünyanın mini world'ün kaç bucak olduğunu gör. Hatta ağzı seni. Ah hatta ağızlı. Hatta ağızlı eşek suratlı. Aferin. Aferin oğluma. Nice to meet you. Ne alaka? Ne alaka? Ben buraya bir sınır çekeyim de ağzına tüküreyim. Arkaladı geri. Aferin adam, adamın dibi. Geliyor. Sinir oldum. Ben senin kuleni şimdi şey yapacağım ben seni, merak etme. Ne oldu bilmiyorsun maybe. Hatta ağzı seni. Hatta ağızlı. Lan hadi. Hay o adamı öldürmüşüm ben de. <laughs> Karşılıklı kill aldık adamla lan bildiğin. Abi bir ekran terledik lan. Oy anasını sattım çocuğu. Neyse hadi. Bizim takımdan kimse kalmamış bu arada. İyi ok atıyor ya. PC'den oynuyordur belki. Ha? Abi çocuk.
Lan o kadar taret koydum. Neyine yaradı taretler abi, savun. Ateş etmiyorlar ki taretler. Taretler. Aha ağzını tüküreyim. Taretleri sıkıyor. Lan headshot nasıl oluyor? Nasıl? Headshot girdi adama. Lan ben bu adamı bildiririm abi. Bu ne lan? İlahi hatırı. Allah. Ha, gençler nasıl rapor edildiğini de gördünüz. Direkt buraya geliyorsunuz. Neydense artık. Abi headshot girdi, nasıl olmuyor? Gençler, oklar normalde size tek atabilir. Tek atıyor. Okların o gücü. Te bak şimdi yiyor tek. Az önce headshot girdi, neden şey olmadı abi? Lan kendi taretim tarafından mı vuruluyor? Hatta ağızlı. Hatta ağızlı. Ne oha lan. Oyun bitti, hala kıpırdıyor. Neyse gençler, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Bu arada yapımcının UID'ini söyleyeyim. UID bilgisini söyleyeyim. 27 69 323 27 69 323. Not alın gençler, son kez söylüyorum. 27 69 323 27 Arrows bu arada şeyin map'in adı da gençler. Ne oluyor lan? Neyse, skinime şey yaptım bir anda. Her neyse gençler, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür. Lan ne oluyor? Hayır. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.